Lepisteslerin nasıl bu kadar çok türü var hiç merak ettiniz mi? Ben ettim ve araştırdım. Hemen anlatıyorum. Bu muazzam çeşitliliğin sebeplerinden bir tanesi, yani muazzam çeşitlilik dediğimiz kuyruk yapıları, renkleri, desenleri, bunların çeşitlerinden ilki doğanın etkisi. Nasıl doğanın etkisi diyoruz? Doğada mesela lepisteslerin e, D N A'ları oyun hamuru gibidir. Yani e, değişmeye çok açıktır. Çok açık olan bir türdür. E, şöyle bir durum gerçekleşiyor. Lepistesler tehlikenin olduğu sularda yaşıyorlarsa eğer, bu tehlikenin olduğu sularda daha çok şeffaf olmaya, gri olmaya evrilmişler zamanla. Ancak tehlikenin olmadığı, avcıların çok olmadığı bölgelerde dişiler çoğu zaman daha renkli, gösterişli erkeklerle eşleşmişler. Ve bundan da farklı farklı renkli, gösterişli balıklar ortaya çıkmış. Doğa bu şekilde balıkları zaten yaşadıkları sulara göre, çevre koşullarına göre yıllar içerisinde evrimleştirmiş. Suyun tehlikeli bölgesinde gri, şeffaf lepistesler varken daha tehlikesiz, avcıların az olduğu bölgelerde de daha renkli, gösterişli balıklar var. Bir diğer neden ve en büyük olan neden de insan e, eli. Bu insan eli nasıl o değmiş lepisteslere? Doğadaki bu farklı renkleri gören insanlar e, daha farklı renkler üretebilmek için mesela bir lepistesin bir desenini beğenmişler. Aynı desenden biraz dişide de görmüşler. Bunları eşleştirmişler. Çıkan yavrulardan yine bu desene yakın olanları ayırıp eşleştirmişler. Bu böyle on nesil, yirmi nesil sonra bu adam istediği o deseni lepistes balığın üzerinde artık sabit bir şekilde yerleştirmeye başlamış ve on yirmi nesilde bunu başarmış. Farklı farklı türleri bu şekilde yapmışlar. Yani on yirmi nesilde hesaplayacak olursak lepistesler yirmi sekiz otuz günde bir doğum yaptıkları için bir iki yıl içinde insanlarda farklı farklı türler yetiştirmeye başlamışlar. Yani insan elinin değmesi bu şekilde olmuş. Beğendiği rengi, beğendiği kuyruk şeklini, beğendiği deseni eşleştirerek devam etmiş. on nesil, yirmi nesil sonra istediği türe ulaşmaya başlıyor insanoğlu. Yani bunu özetleyecek olursak lepisteslerin oyun hamuruna benzer sürekli değişime açık genlerini insanoğlu ressam gibi kullanarak farklı farklı desenlere, türlerde balıklar yaratmış. Yani şu anda bu kadar farklı lepistes türünün olmasının sebepleri bunlar. Ben merak etmiştim, araştırdım ve öğrendim. Daha fazla insanın bunu öğrenmesini istiyorsanız videoyu paylaşabilirsiniz ve bu tarzda daha çok videonun gelmesini isterseniz videoyu beğenirseniz, beni takip ederseniz ben de bu tarz videolar yapmaya devam ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.